Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Soccer Champs oynuyorum. Size kadromu göstereyim. Tabii çok da iyi değilim öyle. Az bir şeycik kastım. Gördüğünüz gibi. 90'lık Lewandowski kira geldi. Şu Palacios çok hoşuma gidiyor. Teknikleri hoşuma gidiyor. Şimdi maça girelim. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer 10 like gelirse bu videoya sizin için Minecraft'ta Water Tools paketini alacağım. Ama 20 like gelirse Abandoned City paketini alacağım. Evet arkadaşlar, aile darlaması yaşadım. Şöyle şuradan vursa, oy, çok güzel attın Lewandowski. Desperate. Bu arada arkadaşlar, 25 like gelirse, ilk videodaki like'ı geçersek size Minecraft'taki bulduğum değerli bir zombi salgınını alacağım. Belki okyanus paketi alırım. Perfect Reels'ımı da aktifleştireceğim bir de. Onun videosu gelecek. Eğer 10 like yaparsak. Yok, 5 like. İşte yanlış söyledim. Çünkü son zamanlarda biraz like seviyemiz düştü. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. İlk videonun başlığından dolayı bence siz iyi like yapıştırdınız. Siz biliyorsunuz neyi kastettiğimi. İzleyenler tabii. Kanal fanları. Bir tane fan var. O da Yiğitan. Okul arkadaşımla video çektim. Bir okul arkadaşım daha vardı. Onunla da video çekecektim. Tabii Roblox yasaklanmasaydı. Üstüne gidecektim. Fruit Notifier'lı 3 tane yapacaktım ve size aldığım o fruitleri beni ilk bulanlarınıza verecektim. Benle oynarken. Bu arada arkadaşlar, bana yardım edin. Böyle herkesle oynayabileceğim online bir oyun arıyorum. Böylece Shadow Fight 2'de Special Edition'da Linux yenmemi istiyorsanız 30 like. Yendim de bir daha yeneceğim. Onun pençeleriyle ama. Hayır. 30 like biraz fazla oldu. 27'ye düşüreyim. Bu arada arkadaşlar, size söz veriyorum. Eğer bu video 20 görüntüleme, 5 like veya işte 5 like, 20 görüntüleme, sonra işte abone de gelirse 3 tane bu videoyu çektikten sonra size Rabbit Tools paketini göstereceğim. Bende var tabii. More Tools da var. Ama More Tools için 5 abone. 60'a ulaşmamız lazım. 56'da durduk. Oy, süper kupa. Bayağı hızlıyız. Biz 3. kümedeyiz ya. Hayır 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 hayır. Beşiktaş geldi. Şuradan bir transfer yapayım ben. Derece. Para çok bizde. Yaş 22 28. Pozisyon SF. Bak bakayım. Oh. İdare eder. Belki o kaç? 69. Geriye git. Şu 65'i ev. Dur, kiralık bir teklif yapayım şu en iyisine. Yok. Şu kiralı. Peki. Tüm paramı iddiaya koysam. Gelir misin? Cık, gelmezsin değil mi? Şöyle şuradan şuna kiralık sunsak örneğin. Borca Garcası. Oo, geleceksin. Lan kime demişim ben? Yok, Türk alayım. Şu Galatasaray'ın 2 yıl dur. Şu an şu en iyi oyuncumuz şu buldum. Yani şimdi şu Halil Dervişoğlu'nu da alırım yani. Kiralık izin verirse. Vay vay vay. 192K çok ama benden kaçmaz fırsatlar. Ne?
Echira'yı kiralık alsak piyasa. Ya niye bu kadar çok istiyorsunuz bak. Dellendirmeyin adamı. Niye bu kadar prolarınız var kardeş? Kira. Aa, kiralık istemiyor çakal. Çok güzel teklif bulsak. 600K yani şu bir tane biri var. Ha, Borja Garcés. Sana kiralık istiyorum ben seni kardeş. Atletico Madrid. Bir dakika, benim forvet kaç ona göre ama. Ha, o alırız. Tamam, 36 kayısı sat gitsin ya. Kimin umurunda? Şöyle 65 70. Şöyle 22. Şöyle bu. Ha, herhangi daha iyi. Pozisyon SF. Ya. Milliyet. Azerbaycan'dan futbolcu mu var ama? Brezilya olsun. Arayalım. Devam. Şöyle Richardinho'yu alabilirsek güzel olur. Dur. Ya. Sen satın almaya değer bir oyuncusun ya. Ya hiç mi? Niye istemiyorsunuz beni? Breli. Şöyle arasak. Şöyle piyasa değerleri hepsinin çok iyiydi. Hangisi almaya değer? Ya niye reddediyorsunuz? Bu ne abi ya? Şu bana şöyle 68'lik lazım.
Kiralayıcı. Ya niye delilendirecek misiniz beni? Şöyle en kötülerinden mi? Nigo Katakinto. Tamam. Bir gen düşürelim. 400K'dan başlayalım. 500K. Oğlum bak dellendirme beni. Bak takas istiyorsan. Bu ne? Kazık mısın sen? Sen satın almaya değer olman lazım. Şu en ucuzunu alalım. Belki iyi bir şey. Bu da var mı? Dolar Ayhan. Para vermedim ben. London. 12 maç sonra şimdi 4 coin. Şimdi 4 coin çok. Bende 5 var. 12 maç beklerim ben kardeş. Bu ne? Uçtu. O kutu kırılıyor muydu Brawl Stars'ta? Dela mela putu tera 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 di. Kepes spor.
Baklava Spor. Du, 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 do. Ya niye bu kadar şanslı bu takım ya? Formlarımız mı düş? Dal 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 dal. Lan anlam. Ya abi ben şu an Heh, al. Abdullah Beytaş'tan şöyle göndermeni istiyorum ben Abdullah Beytaş'a. Hah, adam gibi bir gol ya. Adam gibi. Hı. Şöyle rekor kıralım. I train image roller. Nasıl? I train roller. Kepez Spor'un atağı mı iyi acaba? Yoksa defansı mı yoksa fırsat. Üst direğe kaçma diye bir şey mi var? Kaçıyor. English or Spanish. Baby, you got something in you know. But the matter is you the one be Kış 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 kış. Driver. O dirirari ro diririra di. Kış kış kış. Kış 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 kış. Aha. Aliate. Kaleciye geçirdim. La yuh, 4 kişi birden mi kayılır? Arkadaşlar benden takip edin. Size bir uygulama öneririm videoları çekmek için. X Recorder'ı yani öyle ekran kaydedicisi kullanmayın YouTuber'sanız. Bir de Roblox'ta da Fanbobi olan birini tanıyorsanız bana haber verin. O benim çünkü tek her şeyim falan. Ben bu arada arkadaşlar benden her şey gelir. Yani öyle bir de istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda yazın. Belki yükleyip oynarsam, seversem, Stumble Guys'ı seversem örneğin oynayıp çekebilirim videosunu. F2'yi kaçırdı adam ya. Bana gel bana.
Ay aman boş ver. Çok ağırdı. İstemez Menemen Sporu. Atla. La atla dedim. Kaybetmiyoruz da. Ya maçı bıraktığıma pişman ediyorsunuz ya. Al işte hakkım da gitti şimdi. Abi, atalım bir gol de. Direnemiyorum ki. Afiyet Afyon Spor. Spor. Ya maçı atla, niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Heh. Oh be. Oyuncu skorları. Şu an biz en kötüsü falanız yani. Puan tablo 17. mi? Yuh yuh. Artık ben oynayacağım ya. Yani şu an gollerimiz bir de bayağı düşmeye başladı. Başla bakayım. Ya daha birinci dakika olmadı. Ne oluyor, ne oluyor? Şansa bak ya. Bak bak bak. Ya bak onu nasıl yiyorsun? Kaleci bak seni değiştiririm. RV'yi alırım. Ya siz benim belamı olmayacaksınız. Kupa falan önemli değil. Ben hele ikinci lige çıkayım da. O yeter. Abicim sen benim belam mı oldun ya? Afyonspor'muş. Gönder. Belediye Spor hadi. Afiyet Spor istifa. Afiyet Spor istifa. Ya artık sinirlerim değişmeye başladı yani. Çık şöyle dümdüz adam gibi. Dellendirme beni. Sonunda ya bir gol. En azından bir gol. Dellendiriyor çünkü oyun beni artık.
Ulan ne oluyor amına? Lan kayaya koyacaksınız bu kayayı. <laughs> Kaş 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 kaş. Atak atak. Mükemmel bir gol. Kürşat Babamoğlu'ndan. Asıl iyi kaleci alacaksın. Gol yemeyen usta bir kaleci alacaksın Muslera gibi. Ya tabii Muslera şu anki performansımıza göre. Afiyet, Afyonspor ne alaka? Iskas, kas, kas. Vis, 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 kas, kas. Dromayo bit. Samine çırayı. Drop girisala. Da mınamaga. Çok sıkıldım ya. Arkadaşlar baksanıza işte bu oyun böyle sinir ediyor sizi. Atak yok. Fırsat. Nazar değmesin de aman. Şöyle koş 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 bunu ene. Ay ya ben pozisyonu geri almak istiyorum. Oha. Adam gibi bir kaleci alacağım ben. 60 65. Sen şöyle dursun kaleci Master Hojiska Dromayum pin. Bu ilgimi çekti. Bakalım kiralık kabul edecek mi? Şu Dortmund'unkini almayı başarırsak şöyle de o zaman Muhammed ya o niye gelsin ya? Dortmund'unki gelmiyor ya. Fabio ilk lan kazık mı bu? Adam 68 gel şu yıldız açısından da yüksek ve 5000 istiyor. <laughs> Kiralamak için dakikam gerekiyor. Ben şöyle çekim fiyatları. Şöyle 6K daha iyi. Geliyor mu? Tamam. Seni iyi kullanacağız evlat. Kaleyi alalım bakalım Fabio'muzu. Şu MDO'yu da babam oğluyla değiştir. O kim? En düşükle. Enes Alp kim ya? Ben çağırmadığım kişiler geliyor benim takıma. Oyundaki gelen o ilk Lewandowski şeyi. Onun huzuruyla birlikte. Hadi bakalım seni de zımbalayak. Sonra da krallıktan. Ya kutuyu kırmanın yarışması mı olur? Bakalım, deneyeceğim şansımı. Ya nasıl abi nasıl? Bir kez bile maçı atlayla kazanamadım ya. Bari bunu kazanayım. Ya var ya, sol taraf şanslı. Şanslı. Sol taraf. Oo, ben istediğim gibi maçı atlıyorum o zaman. Bın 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 training ediyorum. Şöyle var ya. Bir yıldız olacaksın. Yıldız geliyor. 6 yaşında boncuk. Yıldız geliyor. Bu kupayı sevmiyorum ben kardeş. Aa. Bu arada arkadaşlar, yüzümü göstermemi istiyorsanız 100 abone. Tabii nasıl göstereceğim onu da bilmiyorum. Bir yol bulurum artık.
Altay ne ya? Kardeş, benim bilmediğim takımları çıkarım. Bu maç son. Şöyle çeksek. Ama orası çok uzak zaten. Vis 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 vis. Ay, kralı mı? Yok. Vis vis vis. Vis vis vis. Vis vis. Vis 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 kas kas. Dromayo pit. Sami начинаю. Друг Кирисова. То. Hayır hayır. Vur. Yes. Ali Ateş. O kadar da olur. Yeni kalecimizin uğursuz nazarımız değmiş kalecimize. Ay. Şöyle var ya, çaksan. Üf. Pas. Oy. Şöyle çaksan. Çaksan. Oy. Ya ya ya. Da garida. Bu arada arkadaşlar, bir sonraki videoda kesin size. Evet arkadaşlar, bu pozisyondayız. Oy, yırttık. Ya bu ne ya, 6 ay başlayacağım ha. 6 ay. 100 ay bir geldi aklıma. Fanlar bilir. Bakalım. Yuh, Trabzonspor'a mı yeniliyorsunuz?
Öyle transfer yapalım. Bakalım, salladım. En iyisi. Pozisyon nedir? Sağ kanat. Popüler midir? Evet. Kiralık. Alsam mı? Ya ne? Neyse, işe yarar belki Emirhan İlkan. Yeni transferler. Masteriho. Oy. İlkan çok iyi. İyi zamanımıza denk gelmiş. Atarız ya, zımbalarız biz. Altın Ordu. Osmaniye Spor var mıdır? Favori yani benim. O ligde 10. çıkmışız 14'ten. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Kayıt çok uzun oldu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.